Evet. Ee, yazın ise belli aylarda elli, altmış, yetmiş, yüz kişi civarlarında oluyor. Ee, köylerin hemen hemen tamamını en yakından bilen benim. Onun için e, öncelik sırası daha çok nüfus olan köylerde olduğu için kanalizasyon. Ama üçüncü sırada yine sizi teklif ettik. Bu yıl çıkmasa önümüzdeki yıl mutlaka birinci sırada çıkar, birinci, ikinci sırada çıkar. Onu da yaparız. Bir eksiğimiz de kalmamış oluyor.
Böyle torpil destek olur mu? Altyapıyı siz, üst yapıyı biz dolduralım. Yani herkes buralarda olsun yani.
Zaten zaten ne yaparsak yapalım devlet vatandaş işbirliğiyle el ele vererek yapılması gerekiyor. Evet. Siz de çok büyük özverilerde bulunuyorsunuz. Biz de bunun farkındayız. Hepiniz,
Efendim hakikaten de köyler çok
Ali abi
hepinize de bu
büyük katkısı
otursana ya.
konuda teşekkür ediyoruz.
oldu. Yavuz Bey'e de teşekkür ediyorum. Çok büyük şeylerimiz, sorunlarımızı çözdü ve köylerimize de çok büyük katkısı oldu. Sağ olsunlar yani herkes burada köy olarak çalışıyor.
Bizim kendi görevimiz. Yani biz çalışmak mecburiyetindeyiz. Burası bizim memleketimiz.
Şimdi Sayın Muhtarım.
Sayın Muhtarımın dediği gibi bizim köy hocam yıllarca emek vermiştir. yetmişten yetmiş beşe kadar hocam birlikteydik muhterem hocamla. altı yıl kaldınız değil mi? yetmiş beşe. Şimdi bizim köy bu civar köylerde örnektir. yetmiş altıda ilk derneği kuran, örgütlenmeyi gerçekleştiren köydür. Aynı zamanda mesela bir telefon hattını tüm köye yayan bir şeyle başlamıştır köye hizmeti. O anlamda belki su geç gelmiştir diğer köylere göre. Asfaltı siz getirin, kanalizasyon bizden diye Ankara'dan öyle bir selam gönderelim size. Biz o emeği verir yaptırırız yani. Yeter ki buraya kadar asfalt gelsin.
Zaten zaten kanalizasyonun ee, işçiliği köy halkına düşüyor. Malzemesini devlet olarak biz veriyoruz.
O konuda biz özverili davranır köyler.
Ama asfaltımız büyük ihtimalle yani Allah'tan bir şey olmaz. Herhangi bir sıkıntı olmazsa mutlaka yapmaya çalışacağız.
Şimdi biz biz neden yani bu şeylere önem veriyoruz? Yani köyümüze, e, insanımızın böyle buralarda gelmesi, özümüzü hiçbir zaman unutmamamız lazım. Şimdi Ankara'da, şehirlerde gençlerimiz, insanlarımız, özellikle de gençlerimiz geçmişlerinden, yaşadıkları hayattan, en kötüsü Türklüklerinden uzaklaşıyorlar.
Bir haber değil mi yani?
Bir haberde. Şimdi tabii ki yani şimdi bizler bunu ancak bu tür şeylerle yaşatabiliriz.
Bölgelerinden bilgileri yok. Evet.
E bunu da yaşatıp, yaşatabilmemiz için, gençlerimizi buraya çekebilmemiz, çekebilmemiz için bu tür yerleri yapmamız gerekiyor.
Ankara'daki yaşam şartlarını burada yaşatmak lazım.
Yaşa, yani yaşatmak lazım. Şimdi asfaltımız olmazsa, kanalizasyonumuz olmazsa gençler geliyor yazın. Ya bu ne biçim iğrenç diyor. Çekiyor gidiyor, bir daha da getiremiyorsun. E şimdi insanları yerlere getirip, çünkü gençlik çok önemli. Geleceğimizdir. Eğer biz o geleceğimize sahip çıkmazsak başka ellere düşer o gençlik, mahvolur gideriz. Biz onun için önem veriyoruz. Mesela buraya dediğim gibi iki bin altıdaki yönetim kurulu değişiklikler, değişiklikten sonra sadece bağış ve aidatlarla yapıldı burası. Üyelerimizin ve duyarlı insanların bağış ve aidatlarıyla bu hale geldi.
Evet.
E şimdi bu insanlar neden bunu yapıyor? İnsanlarda bir özlem var. Geçmişe bir özlem var. Geleceğine sahip çıkma özlemi var. E tabii ki bunu da bizler de hem dernek olarak hem de işte e, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin e, yetkili makamlarıyla birlikte el ele yapmak geleceğimiz çok önemli.
Yalnız gel Hasan. Yalnız gel. Yalnız gençlerimize de şunu iyi anlatmak lazım. Dedeleri, babaları, dedelerinin geldiği yeri, tamam mı? Yaşadıkları ortamı ne kadar büyük bir şeyden e,